Sevgili arkadaşlar, iyi dersler, iyi çalışmalar. Bu dersimizde sizlerle sayfa yüz kırk ve yüz kırk birdeki trigonometri pekiştirme sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzda cos kare pi bölü on iki ve sin kare pi bölü on iki istenmiş. Şimdi biraz hatırlatma yapalım arkadaşlar. Kosinüs x artı y toplam fark formüllerini biraz hatırlamamız gerekiyor. Cos x çarpı cos y eksi sin x çarpı sin y idi. X ve y'yi birbirine eşit alırsanız burası ne olur? Kosinüs x artı x. Yani cos iki x cos x çarpı cos x eksi sin x çarpı sin x olarak yazılabilir. Ya da cos kare x eksi sin kare x. Bu ifade doğrudur. Bunun yerine arkadaşlar bir eksi iki sin kare x de yazılabilir. Veya cos kare yerine sin kare değil de sin kare yerine cos kareli ifade yazarsanız buna da eşit olabilir. Üçü de birbirinin aynısıdır. Peki sorumuza gelelim. Burada bakın cos kare pi bölü on iki eksi sin kare pi bölü on iki istenmiş. Ne yazıyoruz? X gördüğümüz yere pi bölü on iki yazıyoruz. Yani kosinüs iki çarpı pi bölü on iki. Yani kosinüs pi bölü altıyı arıyoruz. Pi radyan yerine yüz seksen yazarsanız aradığımız değer kosinüs otuzdur. Yani bu ifadenin sonucu kök üç bölü ikidir. İkinci sorumuzda tanjant x verilmiş, bize sinüs iki x istenmiş. Şimdi tanjant x'imiz bir bölü iki ise sinüs iki x'i nasıl buluruz? Sinüs iki x'imiz arkadaşlar şu şekilde iki çarpı sin x çarpı cos x'tir. Bunu bir yıldızlayalım. Peki tanjant x'i biliyorsak sinüs x'i ve kosinüs x'i bulabilir miyiz? Bulamıyorsak da şöyle bir tane üçgen çizelim. Buraya x diyelim. bire iki. Pisagor yaparsanız kareleri toplamı beştir. Dolayısıyla hipotenüs kök beştir. Bu üçgende sinüs x'imiz bir bölü kök beş, kosinüs x'imiz de komşu bölü hipotenüsten iki bölü kök beş. Getirip yerine yazıyorum. bir bölü kök beş çarpı iki bölü kök beş diyorum. iki, bir, iki çarptım dört geldi. Kök beş kök beş ile çarpılırsa dört bölü beş gelecektir sinüs iki x değerimiz. Bu yöntem doğru arkadaşlar. Bunun yerine şunu da yapabilirsiniz. İkinci yolumuz şudur. Tanjant iki x'i bulursak sinüs iki x'i de bulabiliriz. Tanjant iki x nedir? Tanjant x artı tanjant x ya da direkt iki tane tanjant x. bir eksi tan x çarpı tan x veya bir eksi tan kare x. Bunları bilmemiz önemli.
Peki hocam ikinci yolda tanjant x'i biliyor muyum? Evet biliyorum zaten, yerine koyacağız dedik. iki çarpı bir bölü iki bölü bir eksi bir bölü ikinin karesi. İkiler gitti, yukarısı bir. Paydamız da bir eksi bir bölü dörtten üç bölü dört, bir bölü üç bölü dört. Yani ters çevirirsem dört bölü üç. E neyi bulmuş oldum ikinci yöntemle? Burada tanjant iki x'imiz dört bölü üç. Yani üç, dört, beş üçgeni. Benim aradığım burada neydi? Sinüs iki x, yani karşı bölü hipotenüs. Bakın her iki durumda da dört bölü beşi bulmuş olduk. Hangisi aklımıza gelirse. Üçüncü sorumuzda sin x ve cos x'in farkı verilmiş, bize sinüs iki x istenmiş. Sinüs iki x'imiz iki çarpı sin x çarpı cos x'tir. Peki sin x ve cos x'i biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Peki bunun her iki tarafının karesini alalım. Burada tam kare özdeşliğini hatırlamam gerekiyor. A eksi b'nin karesi a kare eksi iki a b artı b kare. Dolayısıyla sin x eksi cos x'in karesi dersek ne olur? Sin kare x eksi iki çarpı sin x cos x artı cos x'in karesi. E, sağ tarafın karesi de o zaman bir bölü kök üçün karesinden bir bölü üç gelir. Sin kare ile cos karenin toplamı birdir. iki çarpı sin x cos x'e de sinüs iki x demiştik. O zaman bunu silip sinüs iki x yazabilirim. Eşittir bir bölü üç. bir bölü üçü sol tarafa, eksi sin iki x'i de sağ tarafa atarsanız sin iki x değerimiz ortaya çıkar. Buradan da payda eşitliyoruz. üç bölü üçten bir bölü üç çıkarırsam sinüs iki x değerini elde etmiş olurum. Dördüncü sorumuzda cos otuz altı ile cos yetmiş ikinin çarpımı sorulmuş. Şimdi buradaki toplam fark formüllerinin ikisini de yazacağım. Kosinüs yetmiş iki eksi otuz altı ve kosinüs yetmiş iki artı otuz altıyı yazalım. Şimdi buradan arkadaşlar neydi? Cos yetmiş iki çarpı cos otuz altı artı sin yetmiş iki çarpı sinüs otuz altı. Aşağıdaki de aynısı, sadece artı yerine eksi yazacağım. Cos otuz altı eksi sin yetmiş iki sinüs otuz altı. Bu iki ifadeyi alt alta toplarsak bakın sinüslü olanlar gider. Yani iki tane cos yetmiş iki ve cos otuz altı gelir. Burası nedir? Kosinüs kaç arkadaşlar bu? otuz altı. Alttaki kosinüs yüz sekiz. Yani kosinüs otuz altı artı kosinüs yüz sekiz olur. Eşittir. iki çarpı aradığım değer. Her iki tarafı da ikiye bölerseniz kosinüs otuz altı artı kosinüs yüz sekiz bölü iki bize cos otuz altı çarpı kosinüs yetmiş ikiyi verecektir. Yani cevabım şurası.
Beşinci sorumuzda kök içerisinde bir eksi cos on bölü ikinin en sade hali sorulmuş. Şimdi cos on yerine ne yazabilirim? Cos beş artı beş yazabilirim. Yani cos beş çarpı cos beş yani cos kare beş eksi sin kare beştir. bir yerine de arkadaşlar ne yazabiliriz? Cos kare beş, cos kare beş artı sin kare beş yazabiliriz. Yerine yazarsanız kök içerisinde bir yerine cos kare beş ve sin kare beşi yazdınız. Eksi diyoruz. Ee, şurası da kosinüs on. Buna da cos kare beş eksi sin kare beş dedik. Paydamızda da ikiyi yazalım. Şimdi içeriye eksiyi dağıtıyoruz. Kök içerisinde cos kare beş artı sin kare beş eksi cos kare beş artı sin kare beş diyoruz. Şunu da uzatıyoruz. Peki düzenleyelim. Hangileri gider? Bakın burada cos kareler gider. iki tane sin kare kalır. Kosinüsler gitti. iki tane sin kare beş kaldı. Bölü iki. İkiler de giderse kök içerisinde sin kare beştir. Kökle kare birbirini götürürse buradan sinüs beş gibi bir değer olur. Bu ifade pozitif olduğu için kökün dışarısına olduğu gibi çıkabilir arkadaşlar. Hocam bu şekilde her defasında yapmak istemiyorum diyorsanız şu şekilde bir yıldızımız var arkadaşlar. bir eksi şöyle diyelim. bir eksi cos iki x bir eksi kosinüs iki x eşittir sin kare x'tir. Yani direkt bu yıldız üzerinden de ezberlerseniz de yapabilirsiniz. Yani burası kök içerisinde iki x'e bakın on dediniz. Dolayısıyla x'imiz beş, sin kare beştir. Sin kare beş olursa olmuyor. Demek ki şurada bir tane de ikimiz var. iki çarpı sin kare beş bölü ikiden bakın yine sin kare beş oldu. Dışarıya sinüs beş olarak çıkabilmiş oldu. Demek ki bir eksi cos iki x iki çarpı sin kare x olarak açılabilir. Sayfamızın son sorusundayız. Altıncı sorumuzda tanjant x değerimiz iki bölü üç verilmiş. Buna göre kotanjant iki x sorulmuş. Kotanjant iki x'i bulmak istemiyorsanız o zaman tanjant iki x'in bir bölü halini bu şekilde bir bölü tanjant iki x'i de bulabilirsiniz. Peki tanjant iki x nasıldır? Tanjant iki x tan x artı tan x ya da iki tane tan x bölü bir eksi tan x çarpı tan x veya bir eksi tan kare x eşitliğiyle bulunur.
Tan x değeri yerine iki bölü üç yazıyorum. iki çarpı iki bölü üç. bir eksi iki bölü üçün karesi. Yukarısı dört bölü üç gelir. Bu da bir eksi dört bölü dokuzdan beş bölü dokuz. Dolayısıyla buraya beş bölü dokuzu yazıyoruz. Sonra ters çevirip çarpmalarımızı yaparsak dokuz bölü beş deriz. Bunlar gitti. dört kere üçten on iki. Demek ki tanjant iki x değerimiz on iki bölü beş oldu. E, kotanjant iki x de bunun tam tersi demiştik az önce. Dolayısıyla aradığım kotanjant değeri beş bölü on iki. Yedinci sorumuzda devam edelim. Burada tanjant seksen beşimiz a ise kotanjant sekseni a türünden yazın demiş. Şimdi arkadaşlar bunu doksana benzetirseniz ne olur? İndirgeme yaparsanız kotanjant beş değerimiz yine a olur. Peki kotanjant beşimiz a, ters çevirirseniz tanjant beşimiz de bir bölü a'dır. Benim aradığım değer kotanjant seksen. doksandan çıkarır doksana benzetirseniz arkadaşlar bu da tanjant ondur. Peki tanjant beşi biliyorsam tanjant onu bulabilir miyim? Tanjant iki x neydi? iki tane tanjant x bölü bir eksi tanjant x'in karesi. Yani x yerine beş yazarsanız ne olur? Tanjant on eşittir iki çarpı tanjant beş bölü bir eksi tan kare beştir. Tan beş yerine bir bölü a yazmıştık. Şimdi bunu getirip yerine yazıyoruz. iki çarpı bir bölü a bölü bir eksi bir bölü a'nın parantez karesi. Yukarısı zaten iki bölü a'dır. Burada payda eşitlerseniz a kare eksi bir bölü a kare gelir. Devamında ters çevirip çarpma yapıyoruz. A kare bölü a kare eksi bir. A kare ile a sadeleşirse yukarıda bir tane a kalır. Aşağıdaki a'yı götürüyorum. Ve tanjant on veya da kotanjant seksen dediğim değeri iki a bölü a kare eksi bir olarak a türünden yazmış oluyorum. Sekizinci sorumuzda bir eksi cos elli bölü bir artı kot elli verilmiş. Şimdi diğer sayfada arkadaşlar şöyle bir özellik vermiştik. bir eksi cos iki x eşittir iki çarpı sin kare x demiştik. Dolayısıyla buradan bir eksi cos elli için ne diyebiliriz? X yerine yirmi beş yazılmış ve iki çarpı sin kare beş diyebiliriz. Sonra bir artı cos iki x için de ne diyebiliriz? Cos kare eksi x, bu da iki çarpı cos kare x'e eşittir. Yani burada x'e yirmi beş verirseniz bir artı cos ellimiz iki çarpı cos kare yirmi beştir. Burada iki çarpı beş, evet beş değil yirmi beş yazılacak.
Bunları yerine yazdığımız zaman iki çarpı sin kare yirmi beş bölü iki çarpı cos kare yirmi beş buluruz. İkiler sadeleşir. Sin kare yirmi beş bölü cos kare yirmi beş kalır. E sinüsün kosinüse oranı nedir? Tanjanttır. Dolayısıyla tanjant yirmi beş, ancak kareyi unutmuyoruz. Dokuzuncu sorumuzda kosinüs iki çarpı arktanjant a demiş. Şimdi buraya alfa diyelim. iki çarpı arktanjant a eşittir alfa. Buradan da arktanjant a eşittir alfa bölü iki. Yani tanjant alfa bölü iki değerimiz a'dır. Şöyle bir üçgen çizerseniz alfa bölü iki ve doksanı gösterdiğimizde a'ya bir olacak. Peki benim aradığım nedir arkadaşlar? Kosinüs alfa. Kosinüs alfayı nasıl buluruz? Kosinüs alfa için de şöyle yazabiliriz. Hani kosinüs iki x neydi? Kos kare x eksi sin kare x'ti. E, kosinüs alfa derseniz x yerine alfa bölü iki yazarsanız kos kare alfa bölü iki eksi sin kare alfa bölü iki. Ya da bunun yerine bir eksi sin kare eksi sin kareden iki tane sin kare alfa bölü iki de yazabiliriz. Peki buradan biz sinüs alfa bölü ikiyi biliyor muyuz arkadaşlar? Bilmiyoruz. Şu üçgende Pisagor yapalım. A kare ve biri toplarsanız a kare artı bir yapar. Hipotenüs kök a kare artı bir'dir. Yerine yazmaya devam edelim. Sinüs alfa bölü ikimiz nedir? Karşı bölü hipotenüs. Kök a kare artı bir. Ama karesi var. Dolayısıyla kareyi alıyoruz. Buradan bir eksi iki çarpı a kare bölü a kare artı bir gelir. Paydamızı da a kare artı bir ile eşitlersek a kare artı bir eksi iki a kare bölü a kare artı bir. Düzenlerseniz bir eksi a kare bölü bir artı a kare bizim aradığımız kosinüs değerini verecektir. onuncu sorumuzda cos iki x bölü cos x artı sin x demiş. Cos iki x yerine arkadaşlar cos kare x eksi sin kare x yazabiliriz. Bu da iki kare farkından cos x artı sin x çarpı cos x eksi sin x olarak yazılabilir. Şimdi getirelim bu yıldızı şurada yerine yazalım. Cos x artı sin x çarpı cos x eksi sin x'tir. Paydamızda ne var? Cos x artı sin x var. Cos x artı sin x. Devam ediyoruz. Eksi cos x demiş soruda. Aynı olanlar sadeleşirse cos x eksi sin x kalır. Eksi cos x diyoruz. Cos x'ler sadeleşir ve en sade, en güzel hali eksi sin x olarak bulunur.
on birinci sorumuzda tanjantlar sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle formülleri hatırlarsanız. Tanjant iki x'imiz neydi? iki çarpı tanjant x bölü bir eksi tan kare x. Peki buradan x yerine on beş yazsanız ne olur? Tanjant otuz eşittir iki çarpı tanjant on beş bölü bir eksi tan kare on beş. Tanjant otuz değerimizi biliyoruz. Nedir arkadaşlar? Tanjant otuzumuz bir bölü kök üçtür. Soruda bizden şunu istemiş. Dolayısıyla her iki tarafı ikiye bölerseniz tan on beş bölü bir eksi tan kare on beş bir bölü iki çarpı kök üçtür. Peki paydamızda köklü ifade var diyorsanız kök üç ile genişletip kök üç bölü altı olarak da ifade edebilirsiniz. Yukarıdaki şekilde A D ışınımız O merkezli yarım çembere D noktasında teğettir demiş. A B C doğrusalsa O C A B değerlerine göre kotanjant A C D değeri nedir? Şimdi arkadaşlar burada bir teğet söz konusu ise merkezden teğete bu şekilde bir tane O D yarıçapı çiziyorum. Ve burada merkez ile arasındaki açıya ne diyoruz? doksan derece. Teğet merkeze diktir şeklinde bir kuralımız var. Yarıçapımız dört ise burası da dört. Şu uzunluğumuz da beş birim. O D'miz de yarıçap olduğu için burası da dört. Dolayısıyla işaretlemiş olduğum bu A D O üçgeninde üç, dört, beş üçgeni var diyebiliriz. Benim aradığım arkadaşlar A C D açısı. Neresi? Şurası. Yani kotanjant alfa kaçtır? Bize bunu sormuş. Şimdi kotanjant alfayı direkt bulabilir miyiz? Bakın burası alfa dört, dört verilmiş. Bu ikisi de dört ise burası da alfa. Üçgende iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verir. Burası da iki alfa olur. Demek ki A D O üçgeninde üç, dört, beş üçgeni var ve şu O açısı iki alfa. Kotanjant alfayı bilmiyoruz. Tanjant alfayı bulsak şöyle de yapabiliriz. bir bölü tanjant alfadan da bulabiliriz. Bunu da bilmiyoruz. Peki üç, dört, beş üçgeninde iki alfa için şöyle bir üçgen yapalım arkadaşlar. Formülden ziyade üçgen üzerinde bunu yapmak istiyorum. Burası alfa, burası alfa, burası iki alfa dersek. iki alfanın karşısında üç var, komşusu dört, burasına da beş dersek. Alfa alfa ikizkenarlık var, burası da beş diyebiliriz. Şimdi benim aradığım tanjant alfa değeri ise bakın burada büyük üçgende tanjant alfa karşı bölü komşu, yani üç bölü beş artı dörtten üç bölü dokuzdur. Dolayısıyla tanjant alfa değerimi bulmuş oldum. Soru bana kotanjantı bul dediği için bir bölü üçü ters çeviriyorum. Cevabım üç gelir.
on üçüncü sorumuzda A B C üçgeninde bakın bu A D, B D ve C D uzunlukları birbirine eşit. Demek ki burada ne var arkadaşlar? Muhteşem üçlü. Muhteşem üçlüde doksan derecelik A açısından indirilen bu A D uzunluğu şu üçünü de birbirine eşit olacak şekilde böldü. Şimdi burada başka ne bulabiliriz? Bakın on sekiz yirmi dört demiş. Özel üçgenleri hatırlayalım. altı ile çarpılmış, on sekize yirmi dört yapılmış. Dolayısıyla altı ile çarparsam B C uzunluğu otuz. Yani bunlar on beşe on beş. Peki bana ne sorulmuş? Sinüs x sorulmuş. Buradan sinüs x'i birkaç yöntemle bulabiliriz. Mesela arkadaşlar buraya y deseniz ne olur? Y dediğimiz zaman bakın şöyle yazalım. C, B, A üçgeni. Ne dedik? Bu üçgen üç, dört, beş üçgeni ya da on sekiz, yirmi dört, otuz üçgeni. Ben buradan sinüs y değerini karşı bölü hipotenüsten dört bölü beş bulurum. Sonrasında taradığım üçgende sinüs teoremini uygulayabilirim. Sinüs teoremi neydi? X'in karşısında on sekiz var. on sekiz bölü sin x eşittir. Yine taradığım üçgende şurası on beş santim. on beşin sinüs y'ye oranıdır. O zaman içler dışlar yaparsan on beş sin x, on sekiz sin y'dir. E, sin y değerini hocam bulduk. dört bölü beş. on sekiz çarpı dört bölü beş, on beş çarpı sinüs x. Şimdi her iki tarafı on beşe bölebilirim. Sin x eşittir on sekiz çarpı dört bölü beş bölü on beş. Buradan da düzenlerseniz yetmiş iki bölü yetmiş beş gelir. En sade hali de üç ile sadeleşir. yirmi dört bölü yirmi beş gelir. Gördüğümüz gibi iki tane açı aynı. Bunlara x dersek yukarıdaki açıya da ne demiş? Alfa demiş. Tanjant alfa değeri sorulmuş. Şimdi en çok bilgi burada var. Bakın. B C uzunluğuna bir birim derseniz A B uzunluğu iki birimdir diyor. Dolayısıyla burası da birdir. Benim aradığım tanjant alfa, ancak şu üçgende karşı uzunluğu bilmiyorum. Peki burası bakın şu uzunluğumuz iki x. Buradan bir şey çıkar mı? Buradan da bir şey çıkmıyor. O zaman taradığım üçgene bakalım. Taradığım üçgende tanjant x karşı bölü komşudan bulunur. E, tanjant iki x'i de bulabiliriz. Tan iki x nedir? iki çarpı tan x bölü bir eksi tan x'in karesi. İkiler sadeleşir. Yukarısı bir olur. Aşağısı da bir eksi bir bölü dört. Yani üç bölü dört olur. Ters çevirirseniz tanjant iki x'i bulmuş oluruz. Peki tanjant iki x dört bölü üç ise tan alfa kaçtır?
Şimdi arkadaşlar alfa artı iki x nedir? doksan derece. Dolayısıyla alfamız doksan eksi iki x'tir. Dolayısıyla tan alfa tanjant doksan eksi iki x olarak yazılabilir. doksan derecede indirgerken tanjantın ismini kotanjanta çeviriyoruz. Kotanjant iki x diyoruz. E, tanjant alfamız kotanjant iki x. E, tanjant iki x değerimizi dört bölü üç bulduk. O zaman bu da bunun tam tersidir. Tanjant alfa değerimiz o zaman üç bölü dört gelir. Evet, bu dersimizin son sorusundayız arkadaşlar. Soru on beş. Sin kare yirmi üç eksi kos kare yirmi üç artı iki çarpı sin yirmi iki kos yirmi iki. Şimdi şunu hatırlayalım. Sin iki x neydi? iki çarpı sin x çarpı cos x. X'e yirmi iki verdiğimiz zaman iki çarpı sin yirmi iki çarpı cos yirmi iki ne olur? Sinüs iki çarpı yirmi ikiden sin kırk dört. Buraya o zaman sinüs kırk dört yazabilirsiniz. Sonra başka ne hatırlıyoruz? Cos kare x eksi sin kare x değerimiz kosinüs iki x'tir. Ya da bunu eksiyle çarparsanız sin kare x eksi cos kare x değerimiz eksi cos iki x. Şimdi sorumuzdan yola çıkarak x'e yirmi üç verirseniz sin kare yirmi üç eksi cos kare yirmi üç. O da eksi cos iki çarpı yirmi üç. Yani eksi cos kırk altı gelir. Burası eksi cos kırk altı. E, toplamları doksan derece olduğu zaman indirgerken ne yapıyoruz? Cos kırk altı yerine sin kırk dört yazabiliriz. doksandan çıkarırsak kırk dört kalır. Başında bir eksi var, onu da yazalım. Artı sin kırk dört. İkisi de birbirine eşit olduğu için bu ifadenin en sade hali sıfırdır. Arkadaşlar sayfa yüz kırk ve yüz kırk birin soru çözümlerini yapmış olduk. Diğer bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.